Şimdi Hasina döneminde enteresan bir şekilde e, bir Hindistan'a yakınlık fazlaydı.
Allah Allah.
Tabii, tabii, hatta Pakistan'a bir düşmanlık da doğmuştu.
Hazine Müslüman.
Tabii Müslüman olabilir zaten, yani çoğu da yüzde doksan beşi, doksan dördü falan Müslüman şeyi.
Ha, bana.
Fakat o da çok enteresan bir yapı var yani.
Tamam, ben biliyorum, anladım.
Farklı bir şey.
Biraz, evet.
Şimdi abi şöyle bir şey var ya, ben bunu çok bizim yani Allah'a şükür sen dikkatli olmak zorundasın. Şöyle dikkatli olmak zorundasın. Sen ölçülü olmak zorundasın. Gazetecisin.
Tabii.
Hocamın akademik görevleri var. Onun da eminim şahsi bir sürü fikrini de her zaman açıklamakta, açıklaması doğru da olmaz. Çünkü e, bulunduğu bir resmi bir pozisyon var.
Tabii ki.
Ben aranızda en rahatım.
Her mevzuyu konuşamaz zaten.
Hiç umurumda yani hani kimseye hakaret etmediğim sürece, e, yalan söylemediğim sürece benim ne konuştum beni çok iyi, beni bağlıyor.
Kamu görevlisi. Ben de öyleyim.
Ben ben bir sivil bir adamım. Abi şöyle bir şey var. Bak ben bunu Bangladeş'te çok görüyorum. Anladığım kadarıyla gitmedim ama Pakistan'da bu daha da böyle. Afrika'daki en az dört beş ülkeyi bizatihi sayabilirim. Abi geçen hafta şu lafı duydum ben Bangladeş'te ve böyle hani bir kişiden falan değil. Bin kişiden de değil ama çok önemli beş on kişiden duydum. Bak tanımlama şu. Hani mealen söylüyorum. Yeter artık. Ee, Türkiye bütün Müslüman ülkelerin abisi olmalı. Erdoğan da halife olmalı. Şimdi bana soruyorsan ha, oradaki adamın, oradaki vatandaş Macit'in, Hamit'in, Hüseyin'in, Hasan'ın, Muhammed'in görüşü bu.
Ben bunu duydum. Doğru.
Genel bir görüş bu. Ve hatta bak kızgınlık bile var. Niye yapmıyor Erdoğan bunu? Bak şimdi net bu şimdi e, liberaller, liberaller bizim solcular, e, soldaşlar falan fıttırır bu.
Anda ateş püskürüyorlar. Tabii.
E, ne yapayım ya, bu gerçek bu. Gel, gelin göstereyim size.
Biliyorum ben.
Ben Bangladeş'in köyüne de gidiyorum.
Doğru.
Afrika'nın köyüne de gidiyorum. Beyaz yakalısını tanıyorum. En kral zengini de işte yani iş, ortam şu bu falan görüyoruz. İşimiz bu. Yani ne diyorsan o. Şimdi e, yalnız şöyle de bir şey var. Bu biraz Hasena'nın çabasıyla oldu yıllar içerisinde. Hasena Hindistan'a çok daha yaklaştı bir şekilde ve Pakistan'da kendi çok uzaklaştı. Fakat e, şu anda o biliyorsun Hindistan'ın e, şey özür dilerim Hasena'nın partisinin ismi e, Army League, yani Kuvvetler Ligi.
Çok özür dilerim. Bu arada e, izleyicilerim için söyleyelim. Ben tabii anlıyorum da Hasene kadın.
Kadın. Bayan Hasena.
Yani bayan.
Evet.
E, yabancı isim olduğu için anlamayabilirler.
Evet. Ee, yani askeri on yedi yıl.
Kaç yıl? on yıl. on yıl.
Hasina Vecid.
Bravo.
Son son şeyi
Çok hocam bak akademi, akademisyen böyle konuşuyor. Şey, Aziz komple ismini verdi.
on yedi sene.
Ha, on yedi sene.
Evet, evet.
Bir, daha evvel de var bu son gelişinde.
Dile kolay. E,
Fakat artık iyice iş içinden
sonra kaçtı ama ya kötü bir gidişat oldu.
Evet, Mucibar, Mucibar, Mucibur
evet kaçtı. Mucibur,
Mucibur Rahman.
Rahman'ın kızı.
evet Mucibur Rahman'ın kızı. Mucibur Rahman da
Mucibur İcbar yani zor, zorlayıcı da.
Evet. Zorlayıcı.
Mucibur Rahman.
Mucibur Rahman da Aralık'ta Hasan'a kaçana kadar ülkenin kurucusu, babası, kullanılan terim bu.
Kurucu tabii. Babası.
Father of the Nation.
Tabii.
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 Ülkenin babası şimdi Heykeller yok ortada. Hiçbir şey yok ortada aşağı yukarı.
Öyle mi? Yıktılar ha onları.
Ha. Ama bu bir, bu arada adam hala seviliyor.
Şey gibi ya. Arnavut'taki Enver Hoca gibi. Ben Arnavut'a gittiğimde
Enver Hoca gibi.
Bu arada
gördüm onu.
Doğru.
Çok kızgınlar.
adam hala seviliyor. Adam hala seviliyor. Kızı sevilmiyor. Ve kızını yaptıları.
Hmm.
Şimdi orada büyük ihtimalle oldukça sağ, yani daha muhafazakar. Bu arada muhafazakar hocam herhalde bununla ilgili iki saat ders verebilir. Bizim ülkemizde böyle çok dini hassasiyeti yüksek, çok dindar diye bilinir.
Olanlara denir, evet.
Muhafazakarın aslında temel olarak bununla yani hiç demiyor ama pek alakası yok. Milliyetçi, muhafazakar, daha dindar veya dini e, şey değerlere saygılı, mütedeyyin bir iktidar geliyor orada.
Mütedeyyin, mütedeyyin.
Koşa koşa bu bağıra bağıra geliyor. Bunlar birazcık daha Pakistan'a şeyler, hani o eskiler gibi şey değiller.
Daha sıcaklar.
Ya şöyle eskiden, yani ben hatırlıyorum Ağustos öncesi şöyleydi. Hani e, Pakistan'da kim savaş savaşırsın karşı taraf tutarlardı. Bırak Hindistan'ı. Hiç fark yani İsrail savaşsa neredeyse İsrail.
Bir daha, bir daha söyle.
Pakistan'la kim savaşırsa savaşsın onlar diğer tarafı tutardı.
Kimler bunlar?
Bangladeşliler.